Dört büyük melek. bir. Cebrail. iki. Mikail. üç. İsrafil. dört. Azrail. Bunlar dört büyük melek. Dört büyük meleğin görevlerini öğreniyorum. bir. Cebrail. Cebrail Allah'tan aldığı vahiy denilen ayet ve bilgileri peygamberlere getiren melektir. Rabbimiz emir ve yasaklarını Cebrail aracılığıyla peygamberlere göndermiştir. Peygamberler ve hayatımızı düzenleyecek bu kuralları bize öğretmiştir. iki. Mikail. Mikail, yağmur, kar, rüzgar gibi tabiat olaylarını düzenleyen melektir. üç. Azrail. Azrail, ömrü biten ve sırası gelen canlıların ölümü ile görevlidir. dört. İsrafil. İsrafil isimli melek ise dünya hayatı sona ereceği zaman sura üfleyerek bunu insanlara haber verecektir. Bir ayet öğreniyorum. Göklerde ve yerde bulunan canlılar ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler.
Tekrar edelim. Dört büyük melek. Bir. Cebrail. İki. Mikail. Üç. İsrafil. Dört. Azrail. Bunlar dört büyük melek. Dört büyük meleğin görevlerini öğreniyorum. Bir. Cebrail. Cebrail Allah'tan aldığı vahiy denilen ayet ve bilgileri peygamberlere getiren melektir. Rabbimiz emir ve yasaklarını Cebrail aracılığıyla peygamberlere göndermiştir. Peygamberler ve hayatımızı düzenleyecek bu kuralları bize öğretmiştir. İki. Mikail. Mikail, yağmur, kar, rüzgar gibi tabiat olaylarını düzenleyen melektir. Üç. Azrail. Azrail, ömrü biten ve sırası gelen canlıların ölümü ile görevlidir. Dört. İsrafil. İsrafil isimli melek ise dünya hayatı sona ereceği zaman sura üfleyerek bunu insanlara haber verecektir. Bir ayet öğreniyorum. Göklerde ve yerde bulunan canlılar ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler.